Ufuk Yılmazoğlu ile Hayat Yolu programı bu hafta Karakale Köyü Kaz Gecesi'nden sesleniyor.
Allah sizlerden razı olsun.
Sizleri çok seviyoruz.
Karakale Köyü Kaz Gecesi'nde muhabbetlere devam ediyoruz.
Yıldız TV'yi takip ediyoruz. Her pazar programınızı izliyoruz.
Muhabbetli, şirin dilli gördün mü?
Sizin programına da katıldım ben.
Gelir inşallah. Gelmezse battık.
Onun için geldik.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
İzliyoruz devamlı, biz Yıldız TV izliyoruz.
Sert İskender, Zalim Rüstem, alı kim acat sana kalmaz.
Vay vay vay.
Karakale'ye Çaldır'a gelirim.
Ben Hayati Durak, Vanlıyım, Tekirdağ Çerkezköy Vanlıyım.
Sizi görmek aramızda bizi çok mutlu etti.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ben de Karakala'dan geldim. Kurban olayım. Toplumumuza hepinize şerefli olun.
Ana, baba, bacılarım bu geceye hoş geldiniz.
Otur anne.
Benim sarı.
Sağ ol.
Anam bütün köylü.
Öyle mi?
Erkan var burada.
Edep erken bizim oradadır.
Tek kalmasın diye geldim da. Ey baktılar da hanım ey baktı.
Gecemiz çok güzel oldu.
Hayat Yolu Yıldız NTV'de her pazar saat 12'de.